Merhaba dostlar. Bugün Hamd suresini okuyacağız. Hamd suresi ile ilgili neden e, Kur'an Hamd suresi ile başladı? Bu soruları sormak lazım. Ve Hamd suresi e, başlangıçtaki sureler e, çok ayetli, e, uzun sureler ama Hamd suresi e, çok az ayetten oluşan bir sure. Şimdi Hamd suresi <clears throat> e, ve ondan ondan da önce Kur'an Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu e, bu bu ayeti bir yazalım. Bu ayet e, kaç kelimeden oluşuyor? Bu ayet e, Bismillahirrahmanirrahim burada görünmez galiba. B harfi, B harfi birinci kısmı, S, S isim, Arapçada isim, Allah, e, S ikinci, ikinci kısmı bunun. Allah üçüncü, Er-Rahman dördüncü, Er-Rahim beşinci. Yani şöyle B harfi, İsm, Allah, Rahman, Rahim. Bu beş kısımdan oluşuyor. Er-Rahman, Er-Rahim kısmı son kısım. Bu kısım surenin ikinci ayetinde de tekrarlanıyor. Er-Rahman, Er-Rahim. Kur'an'ın başka yerlerinde de var. Er-Rahman, Er-Rahim. Bu e, ikisi beraber gelmiş. Ve e, Kur'an'ın bazı kısımlarında Gafurun Rahim, Raufun Rahim, Azizur Rahim böyle geliyor. Kur'an'ın ayetlerin sonlarında geliyor. Rahim kelimesiyle beraber mesela Tevvabur Rahim, tövbeleri kabul eden e, ve Rahim. Rahim. Bu, bu sıfatların üzerinde düşünmek lazım. Hemen e, dememek lazım. Evet, ben anlamını anladım bu sıfatın. Bu sıfatlar e, çok e, Çok derin bir anlama sahip. Biz şimdi Kur'an'a baktığımızda bu, bu derinliği görüyoruz. Sıfatlarla ilgili. Er-Rahman, mesela Er-Rahman, önce Er-Rahman'a gelmeden önce B harfi. B harfi, B harfi mesela e, bu B harfi, evet, B harfi de üstünde durulması gereken, çünkü Kur'an'ın Kur'an'ın B harfiyle başlaması, Kur'an kitabının B harfiyle başlaması, bu da başka bir konu. Bu da başka bir konu. Şimdi Kur'an'da Allah'ın isimlerine gelince, şimdi biz Allah'ın sıfatları var. Kur'an'da mesela e, yani bir sürü sıfat var. E, Aziz, Kerim, Mecid, e, bunlar Allah'ın sıfat tarzında, bunların bir anlamları var. Ama Allah kelimesinin Allah kelimesinin <clears throat> anlamını e, bilmek istersen Allah kelimesinin anlamını bilmiyoruz. Ya Rabb, Rabb kelimesinin anlamını biz bilmiyoruz. Rabb, Allah, bunlar isim şeklinde. İsim şeklinde. Ama o birleri sıfat. Yani onlara diyorlar onlar Allah'ın isimleri. Allah'ın sıfatları ben diye ben düşünüyorum. Allah'ın sıfatları Aziz, Kerim, bunlar Allah'ın sıfatları. Ama e, isim olarak baktığında Kur'an'da Allah kelimesi, Rab kelimesi, bunlar is, isim şeklinde. Ve bunlara bir anlam e, verememişler. Bu anlamlarını tam olarak anlamlarını bilmiyoruz. <clears throat> Anlamları ortada değil. İsim şeklinde. Allah, Rab. Ve bu Bismillahirrahmanirrahim'de Er-Rahman, Er-Rahman kelimesi de var. Bu Er-Rahman kelimesi, bu da kendi bir surenin ismi olarak da Kur'an'da var. Er-Rahman suresi. Er-Rahman suresinde çok e, ilginç ilginç konular var. Bir tane konulardan birisi ağaçla yıldızı bir ayette bir arada getirmek. Sanki aralarında bir bağlantı varmış gibi bu iki iki o e, şeyi bir arada getirmiş ayeti. Mesela demiş ve necmu ve şeceru yessudan.
Yıldız ve ağaç eğilirler Allah'ın karşısında. Yani bir anlamı şöyle olabilir. Allah'ın kurallarına boyun eğmişler. Allah'ın onlara verdiği kurallara, e, yaşam kurallarına boyun eğmişler. O kurallar üzere hareket ediyorlar, yaşıyorlar. Ve bu e, bunların ikisi bir arada kullanılmış orada. O surede mesela. E, mesela o surede ayet var. Ve şemsu vel kameru bihusban Er-Rahman suresinde. Burada diyor ki e, ve güneşle ay bir hesap üzerine. Bir hesap üzerinedir. O orada mesela ay, e, güneşle ayı bir arada kullanması, evet. Bunların arasında bir bağlantı var. Bizim bildiğimiz bağlantı var. E, evet, bunlarda bir bağlantı biz biliyor, görüyoruz. Ama e, yıldızla ağacı da bir arada kullanmış. Şecer e, bitkiler de olabilir. Tüm bitkiler, tüm ağaçlar. E, bir genelleme olabilir şecer. E, bu bunların ikisi beraber kullanılmış. Bunların arasında bir bağlantı olduğu, e, bir bağlantı var sanki. Bunların ikisini beraber kullanmış. Yıldızlarla ağaçlar arasında nasıl bir bağlantı var? Bizim bilim bunu bilmiyor. Bunu keşfetmemiş. Bizim bilimde bu yok. Bunlarla, bunların arasında bir bağlantı olduğunu bizim bilim bilmiyor. Ama e, Kur'an bunların ikisini beraber kullanmış. Bir arada. Bu önemli bir kısım. Çok önemli bir kısım. Şimdi şeye dönelim. Evet. Rahman bir surenin ismi, özellikle Meryem suresinde Er-Rahman kelimesine Allah'ın e, Er-Rahman Allah'ın sıfatı mı, ismi mi? Orada onu ben e, düşünüyorum. Düşünüyorum onu. Er-Rahman Allah'ın ismi mi, sıfatı mı? Ama Er-Rahman e, kuşatıcı, kuşatıcı. Reh, kadının rahmi, kuşatıcı, Er-Rahman, rahme kökünden geliyor. E, kuşatıcı bir e, bağışlama, bir güç, kuşatıcı bir bağışlanma, esirgeme. Belki de e, daha derin anlamı var ve biz daha onu E, geçiyoruz onun kenarından. Fazla bir bilgimiz yok. Evet. Ama Allah'la Rab bunlar çok, e, mesela Allah e, önceden de İbrahim, işte İbrahim'in dini, İbrahim'den sonra gelen dinler, Allah kelimesi, Allah'ın ismi, bu Rab, Rabb'in kendisi, bunlar e, Allah'ın belli çok önceden, yani evrenin başından sonuna kadar bunlar bunlar Allah'ın isim, isimleri, Allah ve Rab, bu iki tane. Ee, ve Esma Husna deyince Esma Husna Adem'e öğretilen isimler. Adem'e öğretilen isimler. Bunları e, gelip de insanlar diyemez. Adem'e öğretilen isimler evet. E, bu sıfatlardı. Kur'an'da geçen Aziz, Kerim, bu sıfatlar bu sıfatlardı. Onu diyemezler. E, isim olarak mesela öyle çabuk bir karara varamayız. Ve bu isimlerde güçler var. Bu isimler çok güçlü isimler. En güçlü zaten, çok güçlü deyince zaten gücün son noktası Allah'ın isimleri. Ve onun gücü de, onun gücünün de sonu yoktur. Sonsuzdur onun gücü. Biz bu e, Bismillahirrahmanirrahim'i anlamakta e, çok çabalamalıyız, çok gayret etmeliyiz. Bu e, Kur'an'ın başlangıcı ve Süleyman peygamber Seba melekesine bir mektup yazıyor. Ve o mektup e, o mektup şöyle: İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle bir ayet. Neml suresinde diyor, bu Süleyman'dandır ve bu e, Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim başlıyor o mektup. Ve şimdi Tevbe suresinde de Bismillahirrahmanirrahim yok başında. O da e, düşünülmesi gereken bir olay ve yüz on dört tane Bismillahirrahmanirrahim'in Kur'an'da olması. Bunlar e, öyle hesap kitapla yazılan şeyler. Hesap kitapla. Bir hesap kitap var bunlarda. Size bir hikaye anlatmak istiyorum. Musa'nın e, Musa diyor ki ben gidip birisinden mesela bir ilim öğreneceğim. Kur'an'da Kehf suresinin e, son kısımlarında geçer. Yıllarımı alsa bile gidip o ilmi öğreneceğim. Şimdi ilim deyince biz e, dün e, şey e, ilimden bahsediyoruz. Kur'an'ın vereceği ilimden bahsediyoruz. İlim, o ilim nasıl bir ilim? Bir köşesi mesela Kur'an'ın o hikayesinde yazılı. Musa gidiyor bu ilmi öğrenmeye ve e, yanında da bir e, işte onun e, ondan on, e, yolcusu var, yanında da bir yol, yol dostu var. O yol dostu da onun öğrencisi olabilir. E, evet, bunlar gidiyorlar beraber bir tane işte zembilde bir şeyde balık götürüyorlar kendileriyle ve bunlar biraz kafaları dalgınken bu balık işte denize yolu buluyor ve Musa diyor ki iki denizin birleştiği noktaya kadar, iki denizin birleştiği noktaya kadar gidiyor mesela. İki denizin birleştiği nokta Rahman suresinde de geçer ve diyor ki bu iki denizden e, inci ve mercan toplanır ve bunların suları birbirine karışmaz ve e, birisi tuzlu, birisi tatlı ve belki de Musa'nın o iki denizin birleştiği noktaya gittiği nokta, gittiği yer Rahman suresinde geçen o iki denizle aynı, aynı, aynı nokta. Bunların tabi bir kısım, evet, iki denizin birleştiği noktaya manevi bir e, anlam. Mesela diyor ki iki tane bilgi, Musa'nın bilgisiyle o gideceği karşılaştığı insanın bilgisinin e, birbiriyle e, işte karşılaşması, o bilgilerin ve o bilgiler bilgilerin birbirlerine birbiriyle konuşması, o, o anlamda düşünüyor. Ve e, tabii Bunlarda derin anlamlar var ama bu derin anlamlar <clears throat> bu derin anlamların açıklamasını Allah istediği kimseye yapar. Ve biz e, işte bunun o boyutu da var. O boyutunu da söylüyorlar. Ama Kur'an'da şunu unutmamak lazım. Kur'an'da örnekler gerçek hayatta da olur. Gerçek hayatta da doğrulanıyor. İşte o ikinci boyut manevi e, dediğiniz ki ben manevi demeye karşıyım. Olay manevi, e, manevi dediğiniz e, havadan bir şey. E, bazen insanlar sanıyor manevi olayı. Bu manevi kelimesini kullanmak istemiyorum. E, bir şeyler var, bir bilgi, bir şeyler var ve e, o bilgi de bir uygulamaya dönüşüyor. Mesela Allah'ın bilgisi bir yaratma eylemine dönüştü. Gökleri ve yeri yarattı. Allah'ın bilgisi, o güç bir uygulamaya dönüştü. Ama e, o maneviyat, e, insanlar maneviyat deyince o uygulamadan çıkıyor. E, böyle sanki e, bir mesela bu bazı şimdi e, Kur'an'ın e, dediği o bölüm, o kısımda Musa'nın o balık o, o bölgede denize yolunu buluyor. Ve bu e, ve Musa diyor ki evet, biz o adamı orada göreceğiz. Ve onlar dönüyorlar, o adamı orada görüyorlar. O adam işte bir gemiyi deliyor e, ve birisini öldürüyor ve bir duvarı onarıyor. Ve bu üç olayın, üç olaya da şahitlik yapan Musa ilk iki olayda karşı çıkıyor ve üçüncü olayda da diyor ki sen e, bir ücret talep edebilirsin, bir yemek, yiyecek, içecek biz talep edebiliriz buradaki ahaliden. Çünkü biz bu duvarı onardık. Ve her keresinde o adam diyor ki sen e, benim ben sana söylemedim mi? Yani bir şey e, karşı çıkma ya bir şey sorma, bir şey ben son e, Yani Musa sürekli sabırsızlık yapıyordu ve orada e, bu bunu söylemekte önemli olan şey, e, bir kısım var. O adamdaki ilim neydi? O adam mesela o gemiyi deldiğinde biliyordu bir grup insan, e, bir kral, bir zalim birisi gelip o gemiyi istila edeceğini, ele geçireceğini ve e, o kral, zalim kral gelip o gemiyi onların e, istila edeceğini, onların elinden alacağını biliyordu. Ve o işte o çocuğun, o adamın e, ailesine kötü bir evlat olacağını biliyordu. Ya mesela e, o duvarın içinde bir e, hazinenin gizli olduğunu, duvarın alt, e, duvarda bir hazinenin gizli olduğunu ve bunun e, o evlatlara miras bırakılacağını, o onlara ait olduğunu biliyordu ve bu ve bu bilme, yani olayları son, gidişatını biliyordu. Bu ilim verilmişti ona, Allah tarafından bir ilim verilmişti. Ve görüyorsunuz uygulamalı bir şekilde bu adam bu ilmi uyguluyordu. Ama bir kısım insanlar e, bu ilmi değil de mesela şöyle tasavvuf kısmına giren bir grup insanlar. Bunlar <clears throat> e, uygulamalı ilim diye bir şey göstermemişler. Uygulamalı ilim. Şimdi Şems ile Mevlana ile görüşüyor. Bu e, olayda Şems Mevlana ile görüşüyor. Şems e, onlar gerçek tarihten nasıl insanlardı, neler, ne öğrettiler birbirlerine, ona onunla işim yok. Onunla işim yok. Milletin anlattığı Şems ve Mevlana ile işim var. Ve bunların yazdığı Şems ve Mevlana ile ilgili yazdığı kitaplar, Şems evet Mevlana'yı görüyor ve ona ne anlatıyor? O ne anlıyor? Ne öğretiyor? İşte burada uygulamalı bilim yoktur. Bunların anlattığı Şems ve Mevlana olayında bir ilim, ortada bir ilim, uygulamalı ilim Şems ve Mevlana olayında hayır. Sadece e, bir takım sözler, bir takım e, Bir takım düşünce tarzı, bir düşünce tarzı orada o ona söylüyor. O. Ve halbuki peygamberler, mesela Nuh peygamber bir gemi yaptı. Nuh peygamber bir gemi yaptı. Allah'ın ona verdiği ilim sayesinde, onun emirleri sayesinde bir gemi yaptı. Ve geliyorsunuz Musa peygambere. Musa peygamber gitti, İsrail kavmini, o kadar insana bir e, Firavun'un elinden Allah'ın ona verdiği ilim ve güç sayesinde kurtardı. Tabii Allah kurtardı onları. Musa ortada onun bir görevlisiydi ve burada Musa bir iş yaptı. Bir iş. Ve onları Firavun'un zulmünden çekip çıkardı. Kurtarmaya e, kurtardı. Allah'ın ona verdiği güç izinle Allah kurtardı. Tabii Musa ortada bir görev. Şimdi e, İsa İsa da işler yaptı. İsa e, Allah'ın ona verdiği ilim güç sayesinde e, Allah'ın ona, Allah'tan gelen bir ilimdi, Allah'tan gelen bir güçtü, Allah'ın emriydi. Bu hastaları iyileştiriyordu. Muhammed Peygamber, Muhammed Peygamber e, Kur'an'dan, Kur'an büyük bir mesele, büyük bir iş. Yani şu an bunu söylemek, e, söylememek lazım aslında. Büyük olduğu ortada, apaçık ortada. Muhammed Peygamber Arabistan'ın e, işte e, olduğu dönemde baya bir çalıştı. Mekke'deki Yahudi etkisini e, bitirmek için. Ama şimdi e, Arabistan'daki milleti İslam'a, İslam'ın ne olduğunu, Kur'an, Kur'an'ın öğretilerini, dediklerini iş yaptı. Ama e, tasavvuf ehli, o kısım tasavvuf ehli dediğim, onlar sadece kafalarında dönüyorlar. Yani zaten onların yaptığı eylem kafalarında dönmek, bu zaten e, bir, bir sembol. Evet, bizim kafamız dönüyor. Biz durduğumuz yerde dönüyoruz. Bizim kafamız dönüyor, şaşkın. Biz şaşkınız. Tabii e, Ben demek istediğim, bunların hepsinden demek istediğim, dinin sana bir ilim verdiği ve ilim de bir uygulamaya dönüşüyor. Ve e, onlar ki oturup böyle bir takım tasavvuf ehli oturup da bir meyhoş sarhoş havaya giriyorlar ve kendilerini diyorlar ki biz cennetteyiz. Öyle cennetteyiz. Evet, cennet bu dünyada ve biz cennetteyiz. Onlar gerçekten bir kendilerini kandırıyorlar. Kendilerini kandırıyorlar.